Evet arkadaşlar, hepinizle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ay. kırk altı abone olmuşum. Amacım elli abone. Canlı yayın açmak istiyorum. Birazcık daha hızlı abone kazanmak istiyorum. Bugün zaten üç abone kazandım. Çok mutluyum. Hem de çok. Ha, burada mı doğduk? Bir şey olmaz. Burada da bir şeyler yaparım sonuçta. Burada kendime kulübe yapacağım. <coughs> Ama bir de burada köpüşler var. Evcilleştireceğim ben. Birazcık hızlı olmalıyım falan. Kulübe yapacağım. Akşam olacak. Şey olacak. Tam sekiz tane at çıktı. Çok iyi. Ben bunlarla bir ben bunlarla bir şeyler yaparım. Var ya, çok güzel. Şundan yap. Şundan, şundan. Tam bu kadar yeterli. Kutup ayısı. Ne? Bu kadar abartı değil mi? Çok güzel, çok güzel, çok mük. Çok iyi. Ben buralara bir yere yerleşeceğim. Ha, tavuk. Baksanıza tavuğa. Artık bak, artık bakamazsınız. E tatlı orman meyveleri. Ben biraz madene gireceğim, sonra geleceğim falan yine. Eşyalarımı değiştireceğim de. Bu seed ne kadar güzel. Yok ya, ben ölürüm. Sonra yine dayanamam. Bağırırım, bağırırım, şey yaparım. Hmm, nereye atlayabilirim? Şuraya koydum. Heh. Tamam, ben şuraya atlayacağım.
Tamam şöyle. Ah, oh ölmüyormuşum. Ha, kötü oldu bura. Bir de dört tane. Biraz yanın be. Hayır öl öleceğim lan lan lan. Hayır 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 hayır. Yarım kalbim var, yarım kalbim var. Çürük et, çürük et, çürük et. Yarım kalp, hayır hayır, adam beni sıkıştırdı. Demir çıktı. Yukarı. Yukarı. Oh! Son saniye. Oh. Oh. Ben çürük etleri yiyeceğim. Ve oha. Hiçbir şey olmadı. Çok iyi. Ben sonra madene ineceğim. He, şey göstermemiş. Boşver, ben yiyeceğim yine de. Canım dolsun. Tamam. Koy. Tamam. Ee, e, nerede çubuk? Var. Heh. Tamam. Ve yes. Tamam, ben yukarıya çıkacağım. Sonra da göz atarız buraya. Ben sonra göz atacağım. Oh. Oh be, ölmedim. Ben ilk önce kulübemi yapacağım, ondan sonra bakacağım öbür kişilere.